Merhabalar herkese. Benim buradan konuşmam gerekiyor, evet. Benim adım Tevfik Aytekin. Bugün size öneri sistemleri ve büyük dil modellerinden biraz bahsedeceğim. Nasıl kullanıldığından. Benim yaptığım çalışmalardan daha çok. Aslında ben bilgisayar mühendisliğinde öğretim üyesiyim ve uzunca bir süredir öneri sistemleri üzerine çalışıyorum. Ve genel olarak da makine öğrenmesi üzerine çalışıyorum. Ve son dönemde bir önceki konuşmacı da Barış hocamız da bahsettiği büyük dil modelleri oldukça öne çıktı. Bu öneri sistemlerinde de acaba nasıl kullanılır diye bir miktar yeni bir çalışmalara başladık. Onlardan da bir miktar bahsedeceğim. Yalnız benim konuşmam birazcık daha derinlemesine olacak gibi. Bunun bir nedeni şu, öneri sistemlerini nasıl yapılabileceğine ilişkin bazı bilgiler vermek istiyorum. Hani bu konularda araştırmacı olmak isteyenler varsa onlara yönelik de birazcık bir giriş düzeyinde bilgi vereceğim. Barış Hoca şöyle bir şey söyledi. Büyük dil modellerini yazanlar bile modelin nasıl çalıştığını anlamıyorlar dedi tam olarak. Hatırlarsanız. Aslında bu tip sistemleri anlamanın, en azından anlamaya yaklaşmanın en iyi yolu, çok iyi oldu. Anlamaya yaklaşmanın açık mı acaba? Şu an sesim geliyor. Evet. Aslında anlamaya başlamanın en iyi yolu bunları sıfırdan yazmaya çalışmak. Aramızda kod yazanlar kimler acaba? Hemen hemen yarısı, dinleyicilerimizin yarısı kod yazıyor. Çok güzel. Bu kod yazma işi de çok farklı seviyelerde olabiliyor. Yani çok fazla kütüphane var kullanabileceğimiz. Mesela işte dil modelleri geliştirmek veya derin öğrenme algoritmaları için işte TensorFlow veya PyTorch gibi kütüphaneler var. Hatta bunları hiç kullanmamak da mümkün. Mesela en son haberlerde gördüm, Karpathy ünlü bir kişi bu alanlarda, biliyorsunuzdur belki. Minik bir ChatGPT'yi 2000 satırlık bir C++ koduyla yazmış durumda ve açık şu an. Hiçbir kütüphane kullanmadan sadece C dilinde geliştirilmiş herhangi bir kütüphane yok ve bu model şu an çalışıyor.
Bunu niye söylüyorum? Şundan, yani bu tip büyük dil modellerine ve machine learning alanına merak ediyorsanız ve girmek istiyorsanız değişik düzeyler var burada girebileceğiniz. Birazcık daha araştırmacı düzeyinde eğer girmek istiyorsanız bir miktar bu kodları yazmanız gerekiyor. Sıfırdan yazmak en güzeli ve bunun için çaba sarf etmek çok öğretici olduğunu söyleyebilirim. Bu dil modelleri için de geçerli. Burada da hani şunu da söylemek istiyorum. İlk slaytta fazla konuştum biraz ama her şeyi sıfırdan yazamayız. Bazı şeyleri hazır kullanmamız gerekiyor. Hangi düzeyde ne kadar yapacağız? Bunlar zor sorular. Mesela karekök alma algoritması herhalde hiçbirimiz yazmadı. Herkes bir kütüphaneden square root'u çağırıp kullanıyoruz. Öyle değil mi? Hiçbirimiz yazmıyoruz ama aslında kompleks bir algoritma yani. Ve yazmak da gerekmiyor belki. Yani ne kadarını kendimiz yazacağız, ne kadarını hazır kütüphanelerden kullanacağız da çok kolay cevabı olan bir şey değil. Ama benim genel tavsiyem belli düzeylerde implementation'ı yapmak gerekiyor. Burada diğer slayta şununla geçebiliyorum herhalde. Ben bugün dediğim gibi bir miktar öneri sistemlerinden bahsedeceğim. Aslında hepimiz bunu çok iyi biliyoruz bu sistemleri. Çünkü makine öğrenmesi alanındaki herhalde en yaygın uygulaması olan konu öneri sistemleri. Çünkü hemen hemen bütün kullandığımız sistemlerde her şey şu an bize kişiselleştirilmiş olarak geliyor. Yani işte Amazon'da bütün öneriler size özel yapılıyor. Yine bu acaba ben mi geçiremiyorum?
Az önce pili çıkarıp geri taktılar. Belki onu deneyebilirsiniz.
Bekleyelim biraz. Fazla mı bastım acaba? Evet. Netflix zaten bildiğimiz üzere bu işi çok iyi yapan. Bana yardımcı olabilecek bir kişi var mı? Bunları yanlış bir şey mi yapıyorum acaba? Okey. Netflix'te de kişiselleştirme çok yoğun olarak kullanılıyor. Netflix'te zaten kişiselleştirme alanındaki çalışmaların öncüsü sayılabilir. Hatta çok eskiden Netflix yarışması vardı. Bu Kaggle yarışmalarının öncüsü yani bundan 15-20 sene kadar önce. Şu anda birçok şey, film, hatta filmlerin trailerları kişiye özel tasarlanıyor.
Kimse artık bu tip arayüzleri kullanmıyor. Amazon'da hala var aslında bu arayüz ama kimse bunu kullanmıyor kolay kolay. Herkes hazır bir şekilde karşısına çıksın istiyor sonuçlar. Yine Airbnb'den bir örnek. Yani bunu şundan verdim. Bu birazcık daha zor bir problem Airbnb açısından. Çünkü ilan sayısı çok fazla. 6 milyon civarında ilan var. Kullanıcı ve arrival sayısı ise az bu sayıya göre. Bu tip bir durum bir öneri sistemi için zor bir veri durumu. Sparse data denen, ya matris çok büyük, çok azı dolu. Belki binde biri dolu matrisin. Dolayısıyla doldurmak çok daha zor bir problem Airbnb açısından. Zaten burada da öneriler çok jenerik yani. Hatta öneri pek kişiselleştirilmiş sayılmaz. Kariyer.net'te bizim yaptığımız bir projeydi zamanında. Burada da işte ilanlarla kişilerin matchlemeye çalışmak temel problem. Buradaki farklılık da öneride mesela bir film önerdiğiniz zaman kişinin o filmi sevmesi gerekiyor ama filmin kişiyi sevmesi gerekmiyor yani. Tek taraflı bir durum var. Burada ise yani Kariyer.net'teki problemde ise karşılıklı bir durum var. Yani hem işin kişiye uygun olması lazım hem kişinin işi sevmesi lazım. Bu da problemin yapısını bir miktar değiştiriyor. Bu örnekte. Şimdi aslında birazcık daha detaya geçmeden şöyle küçük de bir öngörü ve birazcık sapacağım belki konudan ama yani bu dediğim gibi öneri sistemleri çok yaygın kullanılan bir uygulama ve hani benim gördüğüm şu an hatanın bedelinin düşük olduğu alanlarda yapay zeka sistemleri çok hızlı yayılıyor. Hatanın bedelinin düşük olması önemli. Mesela öneri sisteminde böyle gerçekten. Yani hatalı bir öneri yaptığınız zaman en fazla yani bu ne biçim bir öneri falan deyip geçiyor kullanıcı. Yine sanatsal alanlar öyle. Yani bir müzik generation ya da işte resim üretme gibi alanlarda hata diye bir şey zaten çok tanımlı değil yani. Dolayısıyla inanılmaz sayıda fazla uygulama var bu alanlarda. Ama hatanın bedeli yüksekse ne bu alanlar? Mesela tıp alanı yani. Tıp alanı da gelişmeler çok daha yavaş oluyor. Ve olacak bundan sonra da. Çünkü hatanın bedeli insan ölümü olabilir. Yine otonom araçlarda benzer bir durum söz konusu. Yani hatanın bedelinin düşük olduğu alanlarda çok hızlı gelişmeler oluyor ve bundan sonra da olacak. Neden? Çünkü makine öğrenme sistemleri hata yapıyor. Temel özellikleri bu. %100 asla doğru çalışmıyorlar. Mutlaka hata yapıyorlar. Küçük ihtimalle de olsa.
Bu hataların bedeli yüksekse bu durumda çok ciddi önlemler almak gerekiyor ve çok daha yavaş ilerliyor her şey. Tabii bir de çok miktarda data olması gerekiyor. Öneri sistemleri alanında öyle çok fazla miktarda veri var. Bol miktarda olduğu için burada da hem hatanın bedeli düşük, hem bol miktarda veri var, çok hızlı ilerleyebiliyor. Yani bir başkası da doğruluk kontrolünün yapılabildiği alanların olması gerekiyor. Yani mesela ben ChatGPT'yi çok kullanıyorum kod yazarken. Çünkü orada da hatanın bedeli yüksek aslında ama doğruluk kontrolü yapabiliyorum. Yani ürettiği kodu kendim inceleyip doğru mu değil mi anlayabiliyorum mesela. Bunu yapabildiğim için çok yaygın bir şekilde kullanabiliyorum ChatGPT'yi. Tabii ki küçük kodlar için. Yani büyük kodlar için başarılı değil. Demin bir öyle bir şey geçti, hani kodlama bitecek mi ya da ne olacak? Yani benim öngörüm o konuda kodlamanın bitmeyeceği konusunda. Çünkü yani doğal dil bir kere zaten doğası gereği kodlama yapmaya çok uygun bir şey değil. Yani o yüzden programlama dilleri çıkmış durumda. Doğal dilin en temel sorunu muğlak ifadeler içermesi. Yani muğlaklığı çözmek çok büyük bir sorun ve programlama dillerinin ise en güzel özelliği muğlak olmaması. Yani bir programın tek bir anlamı vardır. Çalıştırırsanız tek bir sonuç verir. Birden çok sonuç vermez. Dolayısıyla yani belirli küçük kodlar yazmak için kullanılabilir ama çok büyük kodlar yazmak için ya da tasarımlar yapmak için şu an için çok mümkün gözükmüyor. Tabii günün birinde bütün meslekler yapay zeka tarafından ele geçirilirse kod yazmak da ele geçirilebilir. Ama bu olmadığı sürece, yani gerçekten insan seviyesinde bir yapay zeka olmadığı sürece kod yazmak da bitecek bir şey değil. Çünkü kod yazmak inanılmaz zeka kullanmayı gerektiren bir şey. <clears throat> Kısaca öneri algoritmalarından şimdi bahsedeceğim. Birazcık da oradan da belki bu büyük dil modellerine girebiliriz. Temelde iki tane yöntem var bu önerileri yapmak için. Bir tanesi içerik tabanlı, bir tanesi de işbirlikçi filtreleme denilen yöntem. Aslında içerik bazlı yöntem şu, yani sizin izlediğiniz, beğendiğiniz ürünlerin içeriklerine bakıp ona benzer ürünleri size öneriyor. ChatGPT de şu an için aslında bunu yapıyor. Yani ChatGPT'ye mesela sorarsanız işte ben bu filmi izledim, beğendim, bana başka film önerir misiniz derseniz çok güzel açıklamalar yaparak o filmi analiz edip size ona benzer filmler önerebiliyor şu aşamada.
Çünkü doğal büyük dil modellerinin çok ciddi bir knowledge base'leri var ve bunları kullanmak çok avantajlı. İşbirlikçi filtreleme ise, şimdi bir örneğini vereceğim. Aslında daha iyi çalışan bir yöntem ve şey yapmıyor, içerikle ilgilenmiyor. Bu kısımda işte büyük dil modelleri pek başarılı değil. Fine tune etmek gerekiyor ama o fine tuning'in nasıl olacağı da çok açık değil. Orada da belki yeni bir araştırma konusu. Mesela işbirlikçi filtrelemeye bir örnek görebiliyorsunuzdur. Bu işte 4 kişi var burada. 5 tane de film var ve bu kişilerin bu filmleri attıkları, verdikleri ratingler var. 0, 1 ile 5 arasında. 5 daha çok beğendiği anlamına geliyor. Mesela buraya bakarak acaba Eric Titanic'e kaç verebilir? Tahmininde bulunabilir misiniz? 4 ya da 5. 1 değil yani, değil mi? Mesela bu tahmini şu an yaptık. Hiçbir şekilde bu filmlerin içeriklerine bakmadık yani. Filmlerin konularını bilmiyoruz. Kişilerin geçmişini biliyoruz ama onların da kişisel özelliklerini bilmiyoruz. Sadece hangi kişinin hangi filme kaç rating, kaç skor verdiğini biliyoruz. Bu bilgi bize yetiyor tam yapmak için. İşte bu şekilde yaptığınız zaman buna işbirlikçi filtreleme deniyor bu yönteme. Ve çok başarılı bir yöntem. Çok iyi sonuçlar üretiyor. Hani bu alana girecek olanlar varsa bu yöntemlerle tanışması ve yazmaya başlaması gerekiyor algoritmaları. Ya burada çok basit bir şey şu tabii. Eric en çok hangi kullanıcıya benziyor burada? Eric 2, 3, 5, 4 vermiş. Lucy'ye benziyor galiba en çok. Lucy Titanic'e 5 verdiği için Eric de 5 verebilir diye bir algoritma kurabiliriz. Bunu yaptığımız zaman gayet başarılı bir şekilde skor tahminlemesi yapabiliyoruz. Bunun birazcık daha kompleks yöntemi, sadece kısaca bahsedip geçeceğim. Matrix factorization denen yöntem. Bu da biraz, bu amaç yine rating matrisimiz var. Bu rating matrisini iki tane küçük matrise indirgemeye çalışıyoruz. Buna linear algebra'da singular value decomposition da deniyor. Yani ona benziyor yönteme.
Bu da bir optimizasyon problemi aslında. Ve bu indirgemi yaptıktan sonra bu matrisleri tamamen doldurunca, bunu çarpınca oradaki boş alanların hepsi bir anda doluyor. Yani tahmin yapmış oluyorsunuz. Yani bu konu bir de şuna da bağlayayım yine büyük dil modelleriyle. Burada yapılan matematiksel model ve optimizasyon büyük dil modellerindeki yapılan optimizasyonlara çok benziyor. Yani eğer büyük dil modellerinde nasıl çalıştığını, optimizasyonların nasıl olduğunu, işte çok meşhur Transformer modelini anlamak istiyorsanız nasıl çalıştığını, doğrudan belki bir Transformer modeli sıfırdan yazmaya çalışmaktan ziyade belki de birazcık daha basit bu tip modelleri ilk önce optimize etmeye çalışıp ondan sonra Transformer modellerine geçilebilir. Bir miktar bu konuya böyle araştırma yönüyle yaklaşmak istiyorsanız. Çünkü çok benziyor. Büyük dil modellerinde de embedding denen vektör temsilleri var çok kullanılan. Burada da aslında kişileri ve filmleri aynen bu şekilde vektörler olarak temsil ediyoruz. İki alan birbirine bu açıdan çok benziyor. Yani ben çok faydasını gördüm. Ben hiç doğal dil işleme çalışmıyordum ama bu alanlardaki yaptığım çalışmalar çok kolay adapte olmamı sağladı doğal dil modeli yöntemlerine. Yani bunu da tavsiye ediyorum. Yani bu tip kodlar yazıp optimizasyon yapabilirsiniz. Kod yazmak o yüzden önemli. Bir miktar matematik de gerekiyor. Kalkulus falan. Yani bir miktar onları da bilmek gerekiyor. Bu kodları yapmak ve anlamak için. Yani ilgilenen herkese tavsiye ediyorum bunları yapmalarını. Sonra dediğim gibi bir büyük dil modellerinde acaba, yani biz bunları yapıyoruz ama acaba ChatGPT zaten bunu yapıyorsa biz boşuna mı bu tahminleri yapıyoruz falan gibi bir soru gündeme geliyor tabii. Bu konuda da aslında birkaç benim de çalışmalarım var ama bu çalışma bir Google ekibinin yaptığı bir çalışma. Filmleri bu şekilde bir prompt olarak şu şekilde soruyorlar. İşte bu bir kişinin aşağıdaki formatta izlediği filmler, filmlerin türleri ve filme verdiği skorlar veriliyor. Bu kişi şu filme kaç verir diye ChatGPT zero shot denen şekilde soruyorlar. Ve ChatGPT bir sayısal bir şekilde bir tahminde bulunuyor. Şimdi bu tahmin acaba bizim algoritmalarla yaptıklarımızdan daha iyi, daha mı kötü? Tabii değerlendirmek gerekiyor. Bunun için de biraz sistematik yaklaşmak gerekiyor probleme. Ya da işte few shot şekilde de sorulabiliyor. Sonunda çıkan şey şu, yani tablo biraz karışık, bütün tabloyu koydum ama yani şurada bu zero shot'lar Ve few shot'ların başarısı klasik algoritmaların başarısına göre düşük kalıyor. Şunlar klasik algoritmalar. Alttan ikinci sıradaki Supervised Recommendation Methods. Ancak paper'ın iddiasına göre, yani paper'daki, çünkü çok detay vermemişler, fine tune edilirse datasetle bu burada bahsedilen büyük dil modelleri başarı seviyesi, yani rating prediction'larının başarı seviyesi klasik modellerden daha iyi hale geliyor. Yani ilginç ama dediğim gibi fine tuning'in çok detayı yoktu bu şeyde. Ama ilginç yani bir şekilde, çünkü büyük dil modellerinde çok devasa bir bilgi temsili var. Bu bilgi temsilini recommendation problemine de nasıl kullanabiliriz konusu şu an için yani benim için de bir araştırma konusu. İlginç bir konu. Fena değil. Zaten şu şekilde gayet başarılı dediğim gibi. Yani daha böyle hani bir filmi söyleyip bana bu filmle ilgili benzer filmleri önerir misiniz dediğiniz zaman gayet başarılı cevap veriyor. Ama böyle daha sistematik bir tahmin yapmak isterseniz fine tuning yapmadan çok başarılı sonuçlar üretmiyor bu büyük dil modelleri. Fine tuning de aslında bir tür eğitim yani ve onu yapmak da çok kolay değil. Çünkü bu modeller çok büyük olduğu için bayağı ciddi computing power'a ihtiyaç olur bunları yapmak için. Ama ilginç bir konu burası da bence. Son olarak son kısmında konuşmalarımın biraz başka konulardan bahsetmek istiyorum yine öneri sistemlerinde. Doğruluğun ötesindeki konular. Doğruluk aslında hep bizim ana şeyimiz, yani en doğru tahmini yapmak ana hedefimiz ama aslında başka konular da var. Mesela çok büyük veri, bu genel olarak yapay zekada da bu problem var. Yani veriler çok büyük, dolayısıyla mutlaka paralelleştirme yöntemleri geliştirmek zorundasınız. Paylaşımlı bellek veya dağıtık bellek modelleri kullanılabilir bunun için. Veri akıyor çoğu zaman, statik bir veri değil. Dolayısıyla kullandığınız algoritmaların akan veri üzerine özelleşmesi gerekiyor. Bu da yani online algoritmalar yazmanız gerekiyor. Yani veriyi bir yerde biriktireyim sonra bunun üzerinde algoritmamı çalıştırırım diyemiyorsunuz. Veri aktığı sırada onu görürken hatta belki bir daha veriyi asla okuyamayacaksınız. Bir kere okuma hakkınız var. O bir kere okumayla modelinizi güncellemeniz gerekiyor. Bu tip yöntemler de işi iyice zorlaştırıyor tabii. Ama bu alanlarda da çok çalışmalar var. Biraz bu işte fine tuning ile de ilgili yani büyük dil modellerinde.
Yine kümeleme, işte algoritmik olarak da örnekleme veya işte locality sensitive hashing gibi tekniklerle büyük veriyle başa çıkmak mümkün. Yani ölçeklenme çok ciddi bir sorun. Çok büyük veri olduğu için mutlaka bu konuda bir şeyler yapılması gerekiyor ve birçok yöntem var bunu yapmak için. Bir başka konu yine ilginç, bağlama duyarlı olması lazım önerilerin. Yani mesela hani hep söylediğim şey, bir kişi kebap seviyor olabilir ama kebabı sabahleyin önerirseniz çok sevmeyebilir yani. Onun saatini doğru tutturmanız gerekiyor. Dolayısıyla zaman ve mekan, o kişi nerede, günün hangi saatinde, bütün bunlara göre de önerilmesi gerekiyor yapılan önerilerin. Çeşitlilik çok önemli bir konu. Yani mesela bir kişinin Harry Potter filmini sevdiğini anlayabilirsiniz. Ama sürekli Harry Potter serisini önerirseniz o kişi için çok güzel bir öneri olmayabilir. Dolayısıyla bu çeşitliliği nasıl arttırabiliriz problemi var. Bu aynı şekilde firmalar için de çok kritik çünkü ona da toplam çeşitlilik deniyor. Yani ellerindeki ürün setinin, mesela bir firmanın elinde 10.000 tane ürün olsun. Siz bu 10.000 ürünün sadece 100 tanesini önerirseniz, 9.900 ürünü hiç kimseye önermezseniz, önerileriniz çok başarılı da olsa firma için bayağı kötü bir durum bu yani. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar fazla ürünü önerebiliyor olmanız lazım. Bunun için de algoritmik yöntemler geliştirmek gerekiyor. Dayanıklılık konusu da bu tip sistemlere çok saldırılar tabii ki oluyor. Manipüle edilmeye çalışılıyor sistemler. Burada basit bir atak tipi var. Mesela bu kişinin gri, yeşille gösteren alanda kişinin kişiye atak profilleri oluşturularak o kişinin bir ürünü negatif olarak, yani o ürünün o kişiye önerilmesi engellenmeye çalışılıyor. Yani bu tip değişik atak türleri var bu alanda. Bütün bunları, atak tiplerini falan bir şekilde kataloglayıp bütün bu ataklara karşı değişik yöntemler bulmak gerekiyor ve dayanıklı öneri sistemleri geliştirmek gerekiyor. Açıklama da önemli. Bu öneri sistemlerinde eskiden beri önemli bir konu. Şu an yapay zekada da çok yine öne çıktı. XAI diye geçen konu. Çünkü şu an black box modeller, çoğu model ve tam olarak anlaşılmıyor nasıl tahmin yaptıkları. Bu tahmini nasıl yaptığını açıklayabilirseniz, demin bir konuşmacımız Gazi Üniversitesi'nden hoca şey dedim işte hatırlarsanız, doktorlar eğer beyin görüntülerindeki teşhisi, makine öğrenmesi niye o tahmini yaptığını açıklayabilirse doktora, doktor onu daha rahat kabul ediyor dedi.
Bu aslında herkes için geçerli. Yani bir öneri yaptığınız zaman açıklayabilirseniz niye yaptığınızı, o kişi o öneriyi daha kolay kabul edebiliyor. Yapay zekadaki ve makine öğrenmesindeki tüm aslında modellerde bu geçerli. Özellikle mesela bankalarda bir kredi başvurusu oldu, reddetti model kredi başvurusunu. Kanun gereği açıklamak zorundasınız. Yani şunu diyemiyorsunuz. Ya, makine öğrenmesi modeli red verdi kredi başvurusuna. O yüzden biz de reddettik deme şansınız yok bildiğim kadarıyla. Mutlaka bir açıklama yapmanız lazım. Yani niye kredi başvurusu reddedildi? Dolayısıyla bu alanda da çok ilginç gelişmeler oluyor şu an. Değişik açıklanabilir, yani bu kara kutu modelleri açıklamaya çalışan yöntemler geliştiriliyor. Bir konuda yine privacy ve mahremiyet konusu. Bu da tabii bütün verilerimizi verdiğimiz için bu sistemlere bizim hakkımızda çok fazla şey biliyor bu sistemler. Bu bir paper'ın başlığı. Burada şunu yapmaya çalışmışlar. Bazı filmlere verdiğiniz reytingleri değiştirerek sistemin sizi cinsiyetinizi anlamasını engelleyebiliyorsunuz. Ama bunu öyle bir şekilde yapıyorsunuz ki sistemin size yaptığı öneriler bozulmuyor. Çünkü random rating girerseniz tabii ki sistem sizin cinsiyetinizi tahmin edemeyebilir. Ama bunu acaba biz önerilerin başarısını bozmadan kendimiz hakkında bilgi vermememiz mümkün mü? Sisteme burada güvenmiyorsunuz. Siz kendiniz bunu aslında başarıyorsunuz. Çünkü hani sistem ne diyebilir ki yani ben zaten bilgileri tutmuyorum, kullanmıyorum gibi şeyler, güvenceler verebilir ama aslında tutuyorlar sonuçta. Ama bunu bir kısmen kendimizin de kendi mahremiyetimizi korumamız mümkün bu tip yöntemlerle. Böyle ilginç çalışmalar da var mahremiyet konusunda. Sanırım bitti. Evet. Teşekkür ediyorum. Umarım öneri sistemler hakkında fikir vermişimdir.